Allah'ı şahit getiririm ki ve eşhedü lillah, Allah için kendim de şehadet ederim ki lekad kâle li Cibrilu, hemen az önce Cebrail bana geldi ve dedi ki Ya Muhammed, ey Muhammed, inne müdminel hamri, muhakkak ki içkiye müdavim olan kişi, içki müptelası, ke abidi vehsen, puta tapan insan gibidir. Aziz ve muhterem kardeşlerim, demek ki Allah her günahı affediyor. Niye affetmiyordu? Kur'an-ı Kerim'den bildiğimiz bir gerçek. Şirki affetmiyordu. İtikadı bozuk olan, inancı sakat olan, kafir veya müşrik olan veya dinsiz olan kimseyi affetmiyor. Bir dinsiz var, kitapsız, dinsiz, inançsız, itikatsız, hiçbir şeye inanmıyor. Kapkara. Tabi bu cehennemin dibine. Sonra bir göya bir din tutturmuş insanlar var ama <clears throat> Yahudiler, Hristiyanlar, efendim Budistler, Brahmanistler vesaire. Bunların inançları bozuk olduğu için Kur'an-ı Kerim'de buyuruluyor ki لَقَدْ كَفَرَ الَّذِينَ قَالُوا اِنَّ اللّٰهَ هُوَ الْمَسِيحُ ابْنُ Meryem. Meryem validemizin oğlu İsa'ya Tanrı diyenler muhakkak ki kafir oldular diyor. O zaman Hristiyanlar kafir. Ehli kitap ama kafir olmuş. Çünkü peygambere Tanrı diyorlar. Sapıttılar. E, Yahudiler, Yahudilerin hahamlarını İngiltere'de, Amerika'da bir mühendis arkadaş bir büyük toplantı yapmış bir konferansta. Piskoposu çağırmış, hahamı çağırmış, imamı çağırmış, üçünü konuşturmuş konferansta. Sonunda tabii Müslümanların haklı ve doğru yolda olduğu anlaşılmış. Ama ilk konuşma yapan haham ahireti inkar etmiş. Yok ahiret, her şey dünyada.
Ahireti inkar etmiş. E, ve bil yevmil ahir. Ahiret inancı, İslam'ın inancının en önemli bölümlerinden biri. Ahirete inanmadan iman olur mu? Olmaz. E, Yahudi kendisine Musa aleyhisselam peygamber gönderilmiş, Harun aleyhisselam peygamber gönderilmiş bir kavim olmasına rağmen ahiret inancını kaybetmiş, o da gitmiş. O da gitmiş gümbürtüye. <clears throat> Kafirler Allah affetmiyor. İnancı var ama müşrik bir de. Yani Allah'ı da kabul ediyor ama Allah'a şirk koşuyor. Falanca şöyle, filanca böyle, efendim vesaire. Mesela eski Araplar derlermiş ki melekler Allah'ın kızlarıdır. Kur'an diyor ki yaratılışına şahit mi oldular? Gözleriyle gördüler de mi söylüyorlar? Yani niye kızmış da erkek değilmiş? Melekler Allah'ın kızlarıymış. Cinsiyetini mi tespit ettiler yani? O da şirk. Allah şirki ve küfrü kabul etmiyor, affetmiyor ve bunlar ebedi cehennemde yanacaklar. Cehennemin kapıları kapatılacak, arkası da dayaklanacak. Bizim köyde dayak derler, bilmiyorum. Yani arkasına dayanan oduna, dövmek manasına değil de arkasına dayanıp da kapının açılması imkansız olan büyük böyle kirişler, şeyler, çapraz konulur. Artık o kapıyı dışarıdan açmak mümkün değil. Dayanmış çünkü arkasına büyük bir şeyler. <clears throat> Cehennemin kapıları öyle kapatılacak ki bir daha açılmayacak gibi, arkası böyle fi amedin mümeddede şey e, narun mu'sade. Mu'sade demek yani böyle kapıları desteklenerek artık açılmayacak şekilde kapatılmış demek. Cehenneme atılacaklar, çıkmak yok. Ebediyen kapıları açılmamak üzere öyle kapatılacak, orada yanacaklar. Neden? Yaradanlarını tanıyamamışlar da ondan. Kendilerini yaratan, yaşatan, nimetlere gark eden, büyüten, ömür sürdüren, yediren, içiren Allah'ı tanıyamamışlar, yanacaklar. Ebediyen yanacaklar. Sonsuz. Hüm fiha halidun, cayır, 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 cayır yanacaklar. Ölümü temenni edecekler. Ah ölsek diye. Yo, yağma yok. Ölünce kurtulacağı için cehennemde ölmek yok. Azap çekmek var. Devamlı azap çekmek var. Ölmek yok. La yukta aleyhim feyemutu. Öyle bir şey yok ki ölsünler de kurtulsunlar, azap çekecekler. Ve la yuhaffefu anhumul azab. Azapları da azaltılmayacak. Hafiflemeyecek de.
Devamlı azap çekecekler. Neden? Allah'ı tanıyamadılar. Bu edepsizlik, bu aptallık, bu küstahlık, bu hakaret, bu cahillik, bu gafillik, efendim, bu iftira Allah'a biter. Adam mahvoluyor, çok fena. Yani bir insanın inancının bozuk olması en fena şeydir. İnsanın malı batabilir, çıkabilir, Karadeniz'de gemileri batar, efendim harmanı yanar, mahsulüne don vurur, efendim zengin olur, fakir olur, hapse girer, çıkar, her şey olur. İnsanoğlunun başına neler geliyor bu dünyada? Mühim değil. Ama itikadı bozuk oldu mu o çok mühim işte. Bitti. Ahireti gitti. Ahiret nasıl bir şey? Ebedi hayat ya. Yani bu dünya hayatı gibi yetmiş sene, seksen sene değil ki sabredeyim geçsin de kurtulayım diyesin. Ebedi hayat. Ebediyen cehennemde yanmak. Ya ben cehennem, cehennem azabından korkmam. Daha, daha gelsin. Ee, haramı sen yemiyorsan getir ben yiyeyim. Öyle diyorlar bazıları. İnanmıyor. İnancı yok. Efendim, faiz haram diyorsun mesela. Haram mı? Tamam diyor. Getir ben yiyeyim diyor. Sen yemiyorsan diyor. İçkiyi ver ben içeyim diyor. Sen kullanmıyorsan diyor. Efendim ver ben içeyim diyor. Neden? İnancı yok. Korkmuyor. Ama Allah'ın her şey kudreti tam mı? Amenna. Her şeye kudreti yetiyor mu? Yani sen elinde çok büyük imkan ve iktidar olsa, Sırpları ele geçirsen, yaptıklarına pişman et, eder misin, etmez misin? Ederim. Çok kızıyorum, ederim dersin değil mi? E Allah, kadir mutlak olan Allahu Teala Hazretleri bu kafirleri pişman etmesini bilmez mi yani? Aciz mi? Pişman edecek. Canından bezdirecek. Mahvedecek, kahredecek. Çok fena olacak ama millet şimdi daha henüz o azaba uğramadığı için hafife alıyor, olsun diyor. Aldırmıyor. Gülüyor. Gülüyor ama biraz sonra görecek. Az bir zaman sonra görecek. Peygamber Efendimizle mücadele edenler geldi geçti. Firavunlar geldi geçti. Kafirler geldi geçti. Müşrikler geldi geçti. Hepsini gördük. Hepsini okuyoruz, duyuyoruz, biliyoruz. Hepsini bilmiyoruz da yani çoğunu işte gözümüzün önünde Allah gösteriyor. Muhterem kardeşlerim, tamam bunu anladık da Peygamber Efendimiz puta tapan insana benzetiyor içki içeni. İşin önemli tarafı, vahim tarafı bu. Ve millet içiyor bunu. Ve Müslüman evlatları içiyor. Şu memleketin içinde efendim anası babası Müslüman, mütedeyyin ve başörtülü, sakallı, hacı baba, hacı dedeleri olan insanlar içiyor.
İşin vahim tarafı bu. Bak Peygamber Efendimiz ne diyor? Üşhidü billah. Allah'ı şahit getiririm ki ve eşhedü lillah. Kendim de Allah için şehadet ederim ki. Hem Allah'ı şahit getiriyor senin karşına, onu ileri sürüyor. Hem de ben kendim de şahitlik ederim ki diyor. İçkiye müdavim olan insan puta tapan insan gibidir diyor. Korkulmaz mı bu şeyden? Efendim bira alkolü az olan bir içkiymiş de bilmem neymiş de besliyormuş da hiç hiç besin kalmadı mı memlekette? Hiç başka besin kalmadı mı? Ekmek mi yani ekmek mi yok? Pekmez mi yok? Üzüm mü yok? Elma mı yok? Meyve mi yok? Sebze mi yok? Tahıl mı yok? Bol bol vitaminli efendim çeşit çeşit türlü türlü yiyecekler, hububat, meşrubat, efendim cebinde birazcık para oldu mu köşe başında mısır kaynıyor. Ali Bey köyünün sütlü mısır, sütlü mısır diyor, alıyorsun, tuzu ekiyorsun, hartur tartur, al sana bir işte nimet. Efendim ekmekler çeşit çeşit. Efendim tip tip eskiden fırına giderdik, bir tane ekmek alırdık, gelirdik. Şimdi ekmeklerin çeşitlerinin önünü almak mümkün değil. Tuzlu ekmek, tuzsuz ekmek, çavdar ekmeği, buğday ekmeği, arpa ekmeği, yulaf ekmeği, kepekli ekmek, kepeksiz ekmek, has ekmek, efendim baston ekmek, pide ekmek, bilmem ne, bilmem ne, bilmem ne, bilmem ne. Her birisi nimet. Allah'ın çeşit çeşit nimetleri. Hepsi besleyici. Bulguru, efendim yoğurdu, sütü. Yani nerede içkinin fiyatı, nerede efendim bir şişe sütün fiyatı. İşte besleyicilerin en üstünü buyur süt. İnsan, insana yarayışlı her türlü maddeyi ihtiva eden madde buyur. Besliyormuş. Nasıl kandırıyor şeytan? İnsanoğullarını şeytan, şeytan nasıl kandırıyor? Tabii şeytan bir efendim boynuzlu kuyruklu efendim e, şeytan var. Bir de insanların şeytanları var. Bu benim yakıştırmam mı? Hayır. Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala Hazretleri buyuruyor ki şeyatînul insi vel cin. İnsanların şeytanları ve cinlerin şeytanları. İnsanların da şeytanları var. İnsanların da şeytanları var. Tamam, onlar da eline kalemi alıyor. Onlar da efendim yazılar yazıyor, laflar söylüyor, milleti kandırıyor. Çeşit çeşit, çeşit çeşit kandırma tuzakları var. Kimler için? Müminler için. Müminleri imandan ayırmak, küfre düşürmek, hak yoldan saptırmak için türlü türlü tuzaklar var. Kim hazırlıyor? İnsanların şeytanları da var. Boynuzları, kuyrukları görünmüyor ama efendim insanların da şeytanları var. Onlar hazırlıyor.
E ne yapacağız? Ne yapacaksın? Kur'an okuyacaksın. Dinini öğreneceksin. Başka çaren yok. Başka, başka iş yok. Allah-u Teala Hazretleri Kur'an-ı Kerim'i göndermiş. Kur'an-ı Kerim'i okuyacaksın, bileceksin. Kur'an-ı Kerim'i okuyacaksın. Kanadalı birisi geldi de Ankara'da bizim sohbetimize nasıl Müslüman oldun diye sorduk. Omuz kaldırdı. Kur'an okudum, Müslüman oldum dedi. Kur'an okudum, Müslüman oldum dedi. Millet Müslüman olunca sanki kendilerine Kur'an lazım değil. Sanki Kur'an-ı Kerim gayrimüslimlere lazım. Sanki. Sen Müslümansın, Kur'an okumasını bilmezsin. Kur'an'ın manasını öğrenmezsin. Kur'an'a çalışmazsın. Kur'an'ın ahkamını tutmazsın. Ne biçim Müslüman? Bu ne biçim Müslümanlık? Yani millet şöyle düşünüyor. Biliyorum. Nasıl olsa ben Müslümanım, Allah beni affeder. Yağma yok. Öyle yağma yok. Bu iş ciddi bir iş. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz titremiş. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ağlamış. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz sabaha kadar ibadet etmiş. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Allah'a iltica etmiş. Ya Rabbi senin gazabından senin rahmetine, rahmetine sığınırım. Senden sana sığınırım Ya Rabbi demiş. Haramlardan uzak durmuş. Bir keresinde bir ama biraz fazla Ya Resulallah, Ya Resulallah, Ya Resulallah deyince canı sıkılmış, yüzünü ekşitmiş, öteki adamlarla konuşuyor diye. Yüzünü ekşitti diye Abese suresi inmiş. Efendim falanca şey oldu diye efendim bilmem e, falanca ayet inmiş. Peygamber Efendimiz ben sizin Allah'tan en çok korkanınızım buyuruyor. Ondan peygamber, peygamberin huyundan örnek almamız lazım. Öyle peygamber, öyle insanlar peygamber seçiliyor işte. Allah'tan korkmuyor. Allah beni affeder. Niye affedecek seni? Ne, ne meziyetin var yani? Ne özelliğin var? Nereden umuyorsun Allah'ın rahmetini? Namaz kılmaz, oruç tutmaz, zekat vermez, haramdan kaçınmaz, günahı işler. E neymiş? Anadan babadan bir Müslümanlığı var. Tamam, bitmez, tükenmez sermaye. İnsanın nafile ibadetleri sünnetlerini korur. Sünnetleri farzlarını korur. Kıldığı, tuttuğu farzlar da imanını korur. Bunlar olmazsa iman da zedelenir, günün birisinde kayar gider. Nice insan var, gazetelerde abuk sabuk konuşuyorlar. Ben de Müslümanım diyor arkasından. Bir de bir cümle ekliyor. Kafir diyor, sözü söylüyor. Kafir oluyor. Ben de Müslümanım diyor. Sen cehenneme uçtun gittin, haberin yok.
Cehenneme uçtun gittin, hala ben Müslümanım ama diyor Kur'an'ı kabul etmem. E ne, ne biçim Müslümansın? Ben de Müslümanım, dedem de babam da Müslümandı, ben de Müslümanım ama şeriatın ahkamına karşıyım. E nasıl Müslümansın? Gittin işte. Hapı yuttuğunun resmidir. Gel bir resmini çekelim, yazalım altına. Falanca adamın hapı yuttuğunun resmidir. Buyur. Hapı nasıl yutmuş o lafı söylerken. Yani millet cahil. Muhterem kardeşlerim, şimdi bakın, içkiye bu kadar böyle savaş açmış İslam. Neden? İçki insanın aklını alıyor da ondan. Dünkü gazetede vardı. Doldurmuş kızları son model Mercedes'ine. Efendim Boğaz'da virajı alamamış. Önüne de üç tane delikanlıyı katmış. Hepsi birden cüm suyun içine. Kız arkadaşları bornozlara sarılmışlar ıslak ıslak. Çok alkollü, çok alkollüydü diyorlar. Ha, gördün mü işte İslam'ın içkiyi yasaklamasını? Sen İslam'ı gericilik olarak görüyorsun. İçkiyi niye yasaklıyor? Avrupalıların, modern Amerikalıların dinlerinde içki yasak değil. Tüh be, ne diye Müslüman olduk? Bana böyle diyen adamlar var. Yani o da din işte şey olsaydı ki Amerikalıların dinini alsaydık ya, dans etmek var. Kadına sarıl, beline sarıl, efendim yanağını yanağına daya, dans et, hem de kendini dindar say. Papaz yanında şortlu kızlarla gezmeye gitsin. Erkek erkeğin nikahını kıysın. Erkek erkekle evleniyor diye papaz nikah kıysın. Kadınla erkek değil. Erkek erkekle evleniyor diye nikah kıysın. Ondan sonra da gene kendisini Müslüman sayılsın. İçki içsin, Müslüman sayılsın. Kalbim desin, temiz desin, Müslüman sayılsın. Öyle şey var mı? Oyuncak mı bu? Allah'ın yolu, şey, Allahu Teala Hazretlerinin emrettiği her şeyde bir fayda var. Sen misin flört yapan? İşte kızları doldurursun arabaya, içersin içkiyi, bulursun belanı. Şimdi bir de ne oldu? Bir de birisini öldürdü. Bir de birisini öldürdü. Onlar kenarda duruyorlarmış, araba çarpmış, bir tanesi gitti. Delikanlı insan göçtü gitti. İçki bütün kötülüklerin anasıdır. Ne demek? Adam içki içti mi her kötülüğü yapar. Zina da işler, hırsızlık da yapar, adam da öldürür, her şeyi yapar. İçki içti mi tamam. Aklı gitti mi tamam. İslam aklı korumaya önem veriyor. İslam'ın güzelliğini millet görmüyor, boyuna İslam'a çatıyor. Gericilikmiş, efendim bilmem neymiş. İslam'ı tepelemeye çalışıyor herkes. Eline güç kuvvet geçiren İslam'ı tepelemeye çalışıyor. Müslümanı sindirmeye çalışıyor. Neden? Kızıyor İslam'a. Kendisinin yaşantısına İslam ters olduğundan kendisine kızmıyor, İslam'a kızıyor. Kendisinin içkisine laf söylüyor İslam, İslam'a kızıyor. Kendisinin zinasına laf söylüyor İslam, İslam'a kızıyor. Doğru söyleyene kızıyor. Hani doğru söyleyen dokuz köyden kovdukları gibi İslam doğruyu söylüyor diye Her gün, yani ben şimdi hatırıma düşüyor, mühendislere söyleyeceğim. Müslüman olmadığından dolayı, gayri İslami hareket ettiğinden dolayı şu memlekete gayri Müslümane hareket eden insanların verdiği zararların bir şöyle yekününü yapsınlar. Bu bankalarda paraları çarçur edenler milyarları şöyle şey yapsınlar. Rüşvetleri alanlar milyarları şöyle yazsınlar. Alanlar ne kadardır nedir? Efendim bilmem İçki içenler, arabaları haşat edenler, trafik kazası yapanlar, adam öldürenler vesaire vesaire vesaire. Bunların hepsini şey yapsınlar. Muhterem kardeşlerim, Türkiye İslam'dan uzak olduğunun faturasını ödüyor. Cezasını çekiyor. Belasını buluyor. Hala da akıllanmış değil, hala da şeye, yani gericilik fenaymış, İslam fenaymış, Kur'an fenaymış, İmam Hatip okulları fenaymış, başörtülü kızlar fenaymış, namuslu insanlar fenaymış gibi bütün gücüyle atopot gibi dokuz sekiz koldan efendim İslam'ı nasıl çelmeleriz de yok ederiz diye millet onu düşünüyor. Yani elinde güç kuvvet olanlar. Bugün Türkiye'nin içine düştüğü bunalımın sebebi İslam'dan uzaklaşmasıdır. Başımıza gelen belaların hepsi İslam'dan uzak insanlardan kaynaklanıyor. Onların belasını çekiyoruz, onların derdini çekiyoruz. Güneydoğu Anadolu'daki öldürmelerin sebebi de odur. Bu hırsızlıkların, arsızlıkların, yüzsüzlüklerin sebebi de odur. Sen içki fabrikası kurarsan, sen böyle adamların böyle içki içmesini teşvik edersen, sen içkiyi böyle hiç olmazsa öğrenciler içmesin diye, hiç olmazsa büfelerden kaldırılsın diye efendim şey yapıldı, apar topar hemen onu düzelttiler, şey yaptılar. Şimdi bugün otomobil tamircisinin çırağı sandviçle beraber bira içiyor. Adam pazar yerinde fasulye satıyor, elinde bira şişesi, bir taraftan bağırıyor, bir taraftan bira içiyor. O hale geldi, görüyorsunuz, göz, gözlerinizde görüyorsunuz. O kadar içkiyi yaygınlaştırdılar, o kadar İslami ahlakı düşürdüler, o kadar İslam'dan uzaklaştırdılar milleti. Ondan sonra da tabii şimdi faturası gelince ne yapacağını şaşırıyor. Çaresi İslam. Allah İslam'ı niye gönderdi? İnsanlar hem dünyada hem ahirette bahtiyar olsunlar diye. Allah niye emirler verdi? Aile mutlu olsun, insan sıhhatli olsun, ruhu dengeli olsun, aklı tam olsun diye. Toplum kuvvetli olsun diye. İnsanlar efendim toplum halinde mutlu ve bahtiyar yaşasınlar diye İslam geldi.
Millet reçeteyi yırtıyor. Millet kendisini iyi edecek ilacın şişesini tepiyor, kırıyor. Hapları atıyor. Şey, kendisini hasta edecek mikroplara bulaşmayı, onların içinde yatmayı tercih ediyor. Dert o. Tabii şimdi içkiye müdavim olmak öyle yaygınlaştı ki, öyle yaygınlaştı ki, Bursa'da bir yerden bir yere iniyoruz, uzunca bir cadde var, şöyle aşağı doğru gidiyor. Bir caddenin üzerinde on yedi tane birahane saydım. Bir tanecik cadde ya. Bir tane cami yok o caddenin üzerinde on yedi tane birahane saydım. Camilerde bir saf, iki saf insan namaz kılıyor. Birahaneler tıklım tıklım dolu. Ne yapıyor bu adamlar? İçiyor. Ondan sonra ne yapıyor? Bir faturasını çıkart bakalım. Ondan sonra araba kazası yapıyor. Ondan sonra adam öldürüyor. Ondan sonra karı dövüyor. Ondan sonra hırsızlık yapıyor. Ondan sonra sıhhati bozuluyor. Karaciğeri mahvoluyor. Siroz oluyor. Bilmem ne oluyor, bilmem ne oluyor, bilmem ne oluyor. Yani faturasını
Sıhhi bakımdan, siyasi bakımdan, iç politika bakımından.
trafik bakımından, askerlik bakımından faturasını bir çıkart bakalım. Gene de İslam'a kızıyorlar. Neden? Kötüler galip oldu artık. Kötüler galip oldu. İyiler ses çıkmıyor. Sesi çıkmıyor iyilerin. Efendim, Allah'ın dostu olan müminler gevşek, şeytanın dostu olan efendim öteki herifler kurnaz mı kurnaz, cevval mi cevval, efendim entrikacı mı entrikacı, allem ediyor, kallem ediyor, hazinenin paraları hop havaya uçuyor. Milletin paraları hop havaya uçuyor. İslam akla önem verdiği için içkiyi yasak kıldı. İçkinin imali de yasaktır, taşıması da yasaktır. Sunması da yasaktır, satması da yasaktır. Adam sakallı, benden uzun sakanı, sakalı. Şimdi ben bayağı uzatıyorum bakalım. Efendim, sakalı benden uzun adamı bakkal dükkanda içki satıyor. Hacca da gitmiş. Niye satıyorsun? E müşteri gelmiyor diyor. İçki satan öbür bakkala geliyor. Hem de içki alan müşteriler şuurlu. Ha, sen mi içki satmıyorsun? Ben senden ekmek de almam, peynir de almam diyor bu sefer. Onlar şuurlu. Cezalandırıyor şeyi. İçki satmayan bakkalı. İçki satmayan bakkal da müşterim kaçıyor diye Allah'tan korkmuyor, içki satıyor. Rızkım azalıyor diyor. Ya rızkını Allah veriyor. Ama anlamıyor tabii. Şeytan, şeytan kendisinin yakınlarını korkutur diyor Peygamber Efendimiz. Fakir olacaksın diye korkutur. Sadaka verme ya. Zekat verme ya. Kendi kazandığın paraları cüzdanından çıkartıp ne diye veriyorsun ya? Verme ya. Yarın ne yapacaksın? Fakire paraları veriyorsun, sen ne yapacaksın? Korkutuyor şeytan. Adam hayır yapmıyor, yapamıyor, eli titriyor.
Peki ben ne yapacağım? Ne yapacaksın? kırk kazanmışsan bir tanesini zekat veriyorsun. otuz dokuzu sana kalıyor. Ye iç yan gel, keyfine bak. Hayır. Onu da vermeyeceğim. O kırkta bir gözüne yüzde iki buçuk çok görünüyor gözüne. Ama yılbaşı eğlencesini yapıyor. Falanca yerde forsunu, fiyakasını şey yapmak için para harcıyor. Efendim dansözün göğsüne beş yüz binlikleri takıyor. Şarkıcının efendim tepeden tırnağa elbisesi şey doluyor. beş yüz binler iliştirilmiş olarak böyle efendim elbisesinin rengi görünmüyor. Ona feda olsun. Şarkıcıya feda olsun. İçkiye feda olsun paralar ama zekata para yok. Sadakaya para yok. Neden? Fakir olurum. Fakir olurum diye korkuyor içinde. Allah yaptırtmıyor. Allah nasip etmiyor. Hayrı nasip etmiyor. Böyle bir acayip dünyadayız. Türkiye Müslüman ülkesi. Yemin et bakayım. Vallahi billah de Müslüman ülkesi mi? Peki öyle milletin kılığından, kıyafetinden, davranışından, yaşayışından, yemesinden, içmesinden öyle kolay kolay Müslüman olduğu pek öyle görünmüyor. İnsan şöyle hop getirilse gecenin birisinde Türkiye'nin bir şehrine, bil bakalım burası neresi, etrafına baksa, İtalya mı, İspanya mı, efendim Yunanistan mı, efendim Yugoslavya mı? Belli değil. Müslüman ülke, Müslüman ülke alameti nedir? Hiçbir şey kalmadı. Hiçbir şey kalmadı. Türkiye'nin yüzde doksan dokuzu Müslümanmış. Nerede? Bir sürü kafir var. Gazetelerde, dergilerde, meydanlarda, yukarılarda, aşağılarda bir sürü, bir sürü kafir var. Eh, milletin gözüne bir görünecek var da ondan böyle oluyor diyenler de oluyor. Allah affetsin, Allah ıslah etsin, Allah doğru yola dönmesini nasip etsin. Biz cezayı, belayı temenni etmiyoruz ama geliyor. Geliyor, felaket geliyor. Bütçe batıyor, devlet batıyor efendim. Tabii geliyor. Yani cezasız kalmıyor. Fatura çalışıyor. Efendim İslam'a uymamanın, İslami ahlaka sahip olmamanın cezası devam edip duruyor. Bu kadar yeter.